Herkese merhaba. Bugün babamla birlikte Ramazan pidesi yapacağız. Şimdiden afiyet olsun diyoruz. O zaman malzemelerimizi saymaya geçiyoruz. Şimdi sen bana un.
Evet, şu an e, malzemelerimizi sayalım bir. Neler var Eylül?
Bir paket yaklaşık on gram instant maya, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı şeker, iki su bardağı ılık su, dört buçuk su bardağı da un kullanacağız.
Tamam. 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 Bir de sosu var herhalde.
Evet, sosunu sos yerinde söyleyelim bence.
Sosu için de söyle. Orada sos malzemelerimiz hazır.
iki, iki, iki buçuk yemek kaşığı kadar tepeleme un kullanacağız.
Yemek kaşığı. Hmm.
Ee, ondan sonra yarım çay bardağı ılık suyla yarım çay, yarım su bardağından birazcık fazla e, kaynar kettle'dan su kullanacağız.
Suyla. Tamam.
Böylelikle sos olmuş olacak, yani sos kullanacağız.
Tamam. O zaman şimdi yapmaya başlayalım.
Şimdi yapmaya başlıyoruz. Evet, biz dört buçuk su bardağı unu şöyle bir tabağa koyduk. O yüzden direkt böyle boşaltacağım. Bunu havuz yapacağız.
Önce bir tuzla şey yap da maya e, şey olmasın, iyice kabarması için. Önce bir karıştır, tuzu at.
Bir dakika. Şimdi şöyle, şöyle açalım.
Tuzu at bir önce. Hı hı.
Tuzumuzu atıyoruz.
Ha, şimdi tuzla onu bir karıştır ki mayalanmada böyle şey olmasın, daha iyi kabarsın. İyice karıştır. Ha, şimdi havuz mu yapacağız?
Şimdi havuz yapacağız. Burayı böyle açıyorum.
Tamam.
Tamam.
Havuzun içine neler koyuyorsun?
Şimdi şöyle bir ılık su bardağı su koyacağız. Bir bardak daha.
Bir bardak mı? Hemen.
Bir bardak daha alalım.
Evet, buyur.
Bunu da koyuyoruz. Sonra şeker koyacağız.
Tamam.
Sonra işte e, mayamızı, instant mayamızı koyacağız. Bunları karıştıracağız. Bu böyle hamur kıvamına gelene kadar karıştırıyoruz. Evet, ellerimizi unlaya unlaya e, bir on on beş dakika falan hamurumuzu yoğurduk. Şimdi bunu mayalandırmaya, streç film sarıp mayalandırmaya bırakacağız. En az bir, bir buçuk saat falan mayalanması sürecek zaten. O zaman devam ediyoruz. Evet, şimdi hamurumuz mayalandı. Açalım.
Şimdi hamurumuzu bakar mısınız ne kadar da mayalanmış. Şimdi hamurumuza un serperek yoğuracağız ve bunu ikiye keseceğiz. Şimdi baba buralara un serpeceğiz. Çok az. Böyle az az. Yaydıracağız bunu biraz.
Tamam. Dur ben çıkartayım onun içinden. Olur mu?
Şöyle akıtacağız ya.
Tamam dur. Öyle olmaz.
İşte.
Şu şekilde görünüyor mu?
Unu şöyle yaydıralım biraz.
Şimdi bunu
Spatula.
iki taneydi ya bu. Yani iki, iki tane pide çıkacak bundan.
Evet. Evet.
Şöyle güzelce alıyoruz. Bir de tepside mayalanmasını sağlayacağız.
Ben de birazcık şuraya unları şey yaydırdım.
Şöyle.
Tamam, buraya alabilirsin artık.
Böyle cıvığa yakın, böyle kulak memesinden biraz daha
Şöyle
şu şekilde
bir hamur oldu. Şimdi bunu yoğuralım.
görünüyor ama dur.
Evet, unları alıyoruz.
Sonra bunu tepsiye alacağız.
Evet, yoğur, yoğura.
Havasını alıyoruz biraz.
Evet, şimdi havasını birazcık indiriyoruz.
Hmm. Ne kadar indiriyoruz havasını?
Yani şöyle olacak şekilde indiriyoruz. Yani iki, dört beş milim falan indiriyoruz işte.
Tamam.
Şöyle bak gösterelim. Şu şekilde kıvam oluyor. Şimdi bunu,
İkiye böleceğiz.
hayır, şimdi bunu ikiye böleceğiz.
İkiye böleceğiz.
Doğru. Sonra tekrardan otuz dakika mayalandırmaya bırakacağız. Şimdi, şimdi ortadan iki eşit parçaya bölüyoruz. Kesme aletimi unluyorum daha kolay bölünsün diye. Şöyle.
Masaya değdirme.
Evet, şimdi e, hamurlarımızı otuz dakika tepside mayalandıracağız. E, şimdi otuz dakika mayalandırmaya bırakıyoruz.
Evet.
<laughs> Şu an tepsimiz arkada e, hamurumuzla birlikte <laughs> mayalanıyor.
Mayalanmasını bekliyoruz. Ondan sonra ne yapacağız?
E, ondan sonra sosumuzu hazırlayacağız.
Hı.
Sonra hamurumuzu yayarak üzerine sosumuzu sürüp şeklini vermeye başlayacağız.
En son artık böyle çıtır çıtır olsun diye yumurtasını ve susamını e, dökeceğiz çörek otuyla beraber.
Evet.
Sonra fırın derecesini vermedik.
Biz şu şekilde yapacağız.
Fırın derecesi kaç dereceydi?
iki yüz yirmi derece, iki yüz yirmi iki yüz otuz derecede fırına veriyoruz.
iki yüz yirmi derece.
Bir yirmi yirmi beş dakika içinde böyle çıtır çıtır çok güzel pişen, bu sefer Eylül yaptığı için daha da böyle güzel olacak. Böyle içi böyle lif lif güzel bir pide olacak.
Bir de biz şu şekilde yapacağız. İkiye böldüğümüz için bir tanesini normal sosumuzla yapacağız. Bir tanesini yumurta sarısıyla yapacağız.
Ha, ya o iki, biri yumurtalı, biri yumurtasız pide olacak.
Yani iki farklı çeşit yapacağız.
İkisini de afiyetle yiyebilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış.
Yani üzerinin, birinin üzerine yumurta sürüp susam dökeceğiz.
Hı hı.
Susam e, çörek otu. Birinin üzerine yaptığımız sosu döküp e, susam çörek otu yapacağız. E, iki farklı pide çeşidi, pide çeşidi olmuş olacak yani.
Evet, evet. Birazcık da e, kendini verdiği için her tarafı un, hamur, suratından da yiyebiliriz yani. Şöyle. Hadi bakalım.
Evet, şimdi hamurlarımız mayalandı. Babam bunları arkada açacak. Ben de o arada sosumuzu, sosumu yapacağım.
Hı hı.
Şimdi bu kasenin içinde iki buçuk yemek kaşığı kadar un var. İsterseniz iki yemek kaşığı da kullanabilirsiniz. Yarım su bardağı su koyacağım. Yarım çay bardağı su koyacağım. Sonra üzerine de yarım su bardağından birazcık fazla kettle'da kaynatılmış suyumuzu koyacağım. Şimdi bunları karıştırıyoruz. Sonra iki üç dakika falan bunun soğumasını beklemeliyiz. Çünkü kettle'da kaynatılmış su çok sıcak olduğundan dolayı elimiz yanabilir.
Karıştırınca.
Evet. İçindeki un tanelerini iyice eziyoruz. Evet. Şimdi bunları soğumaya bırakıyoruz. Evet, şimdi pidemiz, e, hamurumuzu açtık. Ellerimi sosları bandırarak sürüyorum. Her tarafını iyice sürüyoruz. Bu daha iyi kızarmasını sağlıyor. Tamam. Şimdi üzerine şekilleri vermeye başlıyoruz.
Sosa batır, sosa batırarak yap. Şöyle sert bastır böyle bak şöyle.
Tamam.
Şöyle iyice şekil alsın yani. Hı.
Şöyle tamam, anladım.
Bastır iyice. Hatları belli olsun yani.
Böyle iyice bastırıyoruz.
Tamam. Hı. Sonra karesini yapacağım.
Evet. Tamam. Şimdi şuradan şöyle mesela. Tamam, şimdi böylemesine yapacağım. <laughs> Bir kamera <laughs> kazası. Maalesef
Dur ben tutayım onu.
iyi durmadı galiba.
Hı. Şu an iyi mi? Tamam.
Evet, sen tut istersen onu baba.
Hı, duruyor.
Şöyle iyice desenlerimizi çıkartıyoruz. Evet, ilk pidemiz şu anda şekli hazırlandı.
Evet. Şimdi senin de ellerin ıslak. Ben buna şeyini atayım.
Evet. Şimdi susamlarımızı ve çörek otlarımızı atıyoruz. Biraz daha. Bu şekilde. Tamam.
Biraz daha yapalım. Şöyle bol susamlı olsun.
Şuralara. Tamam.
Şimdi o yumurta yumurta sosunu yap.
Şimdi yumurtalı.
Üzerine, kenarlarına yumurta şu e, olan kenarları ve şu büklüm olan yerler var ya.
Kenarlarına yumurtası süreceğiz.
Ha, oralara süreceksin.
Evet, oralara sürüyoruz.
Şu kenarlarla beraber iyice kızarsın o.
Çok sürmüyorum. Böyle güzelce sürüyoruz. Evet, şimdi iki yüz elli derecelik fırınımıza koyuyoruz.
Hı, versen bana. Dur, sıcak orası. Tut sen.
Böyle.
Bu şekilde koyduk. Şimdi bunu bir on on beş dakika pişireceğiz. Evet, şu an pidenin pişme aşamasını göstereyim. Çok güzel pişiyor. Evet, şu an Ramazan pidemiz pişti. Gördüğünüz gibi. Ben şöyle tut, ben şöyle indireyim. Dikkat et, sıcak. Of. Evet. Şimdi bir tepsiye atayım ben. Sen onu çekelim bu arada.
Gördüğünüz gibi pidemiz, Ramazan pidemiz pişmi, pişmiş bulunmakta. Ama bayağı sıcak şu anda.
Evet. Harika bir Ramazan pidesi oldu. Ee, birazcık soğusun. Dışı böyle çıtır çıtır. Sesi duyarsanız. Bakın. Çıtır çıtır. İçi de böyle pamuk gibi.
Kokusu da çok güzel.
Evet. Bundan sonraki videolarımızı takip etmek için lütfen kanalımıza abone olun ve bize like atmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz.
Hoşça kalın.